Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bu videoda sadece Amerikan ördeklerimizi göstereceğiz. Gelin bakalım. Gel. Arkadaşlar, bilmem neden ördekler salatayı bayılıyor ya. Salata için deliriyorlar arkadaşlar. Gel. Gel bakalım, gel. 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 Evet, Amerikan ördeklerimiz de bunlar arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tane de şurada var gri. on bir. İkisini de buraya ayırdık. on üç tane Amerikan ördeğimiz var. Bunlar insanlara çok alıştılar arkadaşlar. Ben bunlara sürekli salata, sonra yavruyken e, elimle falan besliyordum. Bunlar insana alıştılar. O yüzden şu siyah yavrular, sonra şuradaki iki beyaz yavru, diğeri anne de, onlar hep kendi yavrularım. Bunları dışarıdan aldık. Çikolata renkliler. Bunlar da ayrı güzel. Kovalardan su içiyorlar. Şöyle gri yavrumuz. Gri yavrumuz burada. Sen niye salata yemeye gelmedin bakayım? He? Yani Amerikan ördekleri cidden benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu bizim gri beyaz erkeğimiz. Çok tatlılar yani. Sakinler, sesleri çıkmıyor. O diğer ikisini kesimliğe ayırdık. Onlar kesilecek. Yani tabii bakacağız onlara biraz. Ondan sonra keseceğiz. Amerikan ördeklerimiz gördüğünüz üzere bunlar arkadaşlar. İnşallah bunlardan seneye daha fazla üretiriz. Hem çok fazla yemiyorlar, hem çok gürültü çıkartmıyorlar, rahatsız etmiyorlar. Pekin ördekleri cidden çok gürültü çıkarıyorlar. Özellikle acıktıklarında yani engel olamıyoruz.
Çikolata beyaz burada. Şunun kenarında sürekli dikiliyorlar, bakıyorlar bana. Bunlar böyle Amerikan ördeklerimiz arkadaşlar. Evet. Bu videomuz da bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.